Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinde hükümetin zam teklifi belli oldu. bir Ağustos'ta başlayan görüşmelerde taraflar ikinci kez bir araya geldi. Toplantı öncesi açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kamu işveren heyetinin ilk zam teklifini duyurdu. iki bin yirmi dörtte ilk altı ay içinde yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz zam teklif edildi. iki bin yirmi beş zam teklifi ilk altı ay içinde yüzde altı, ikinci altı ay içinde yüzde beş oldu. Memur Sen teklifin revize edilmesini talep ederek Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin on puan gerisinde olan teklifle masanın açılmasını yadırgıyoruz ifadelerinde bulundu.
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayacak yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerimiz çerçevesinde kamu işveren heyeti olarak teklifimizi açıklıyorum. Kamu işveren heyeti olarak iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz, iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş olarak teklifimizi açıklıyorum. Böylece iki bin yirmi dört Ocak ayında enflasyon tahminlerini dikkate aldığımızda kamu personelimize değerli arkadaşlarım yüzde kırk ikiyi bulan bir artış öngörülmüştür. iki bin yirmi dördün ikinci altı aylık dönem zammı ile birlikte kümülatif artış yüzde elli dördün üzerinde olacaktır.